Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Yine ablam var yanımızda. Emine ile oynayacağız. Emine de çekiyor. Ben de. Emine de çekiyor. Ben de çekiyorum. Sessiz olursanız oynayalım artık. Arkadaşlar konuşmayabiliriz. Çünkü oynarken konuşmak çok zor oluyor. Bizde birazcık şey olduğu için. Neyse boş verin siz. No. Emine konuşacağım bir şey var mı?
Maalesef yok.
Tamam. Ekranlarımıza söyleyebilirsin istediğin her şeyi. Her şeyi söyleme ha.
Beni bekle Esra.
Bunu söylemek mi? Neredesin kız sen? Anam birinci de kalmış. İki de geldi. Emine ölme! Ölme! Oh senin yüzünden düştüm ya. Arkadaşlar videoları kısa yapacağım. Bu video bitecek.
Geldim.
Bu videodan sonra devamını çekeceğim. Sonra öteki türlü olmaz birden yapmak. O yüzden. Hadi Emine bekliyorum seni. Emine'yi bekleyerek de olmuyor ki şimdi Emine. Ben geçiyorum. Tamam ben geçiyorum yoksa video uzun olacak. Çok fazla.
Sen geç, sen geç.
Tamam. Bu arada Emine çok uzun yapma yoksa yerin kalmıyor.
Arkadaşlar
İlk videodan yerin kalmayabilir yani. Ben kısa yapmaya çalışacağım. Duyurusu da var arkadaşlar, görebilirsiniz. Of. Çok kolay geçiyorum ha. Mesela arkadaşlar 3, 4, 5 dakikalık olur bence. Yok 3 dakikalık tamam.
Esra şimdi bitirir. Görüşürüz arkadaşlar. Bitir şu.
Neden bitiriyor ki?
Sen bir bitir.
Bitirdim. Arkadaşlar Emine erken bitirdi. Ben daha bitirmeyeceğim. Çok 3 dakika yeter bence. Bundan mı geçti adam? Bundan geçti. Sonra neyden geçtin? Söyle bana adam. Sonra galiba bu. Ha. Arkadaşlar ben de bitireyim mi? Yok. 3 dakika 3:30 olduğunda. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Ama böyle kısa olduğuna bakmayın. Devamı hemen gelecek. Yani 3 dakika olmasını bekliyorum. Tam 3 dakika olduğunda. Arkada Emine'yi de görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Devamı için like gerekmiyor. Ben bedavadan yapıyorum, beleş. Her neyse görüşürüz. Hoşça kalın.